Joker ya da doğum adıyla Mete Erpek, altı Eylül bin dokuz yüz seksen yedi tarihinde Eskişehir'de doğmuştur. Türk rap müzisyeni ve söz yazarıdır. altı Eylül bin dokuz yüz seksen yedi tarihinde Eskişehir'de doğan Mete Erpek, iki bin iki yılında Bulgaristan'da edindiği breakdance videoları ve kasetler sayesinde hip hop kültürüyle tanışmıştır. iki yıl boyunca grafiti ile uğraşmıştır. iki bin dört yılında kendi stüdyosunu kurmuş ve Narkoz, aka Stanley adıyla amatör olarak rap müzik yapmaya başlamıştır. iki bin beş yılında ilk amatör albümü Rap Cellat-ı Mafya'yı yayımladı. Ayrıca bir demo yarışmasında Mutluluk Tohumları şarkısı ilk ona girdi. Bu başarısı İstanbul'da Darp adında bir gruba girmesine öncülük etti. Bir yıl burada çalıştı ve sonrasında Darp grubundan ayrıldı. Üniversiteye bir süre Burdur'da devam ettikten sonra Eskişehir'e döndü. Allâme ve Leşker Asakir'in kurduğu Batarya grubuna katıldı. Batarya Records'un ve Allame'nin albümlerinde yer aldı. Özellikle Allâme ile Organize Oluyoruz iki isimli Pasaj Müzik etiketli toplama albüme verdikleri Dünya İnanmıyor parçası dikkatleri üzerine çekti. Joker on bir Aralık iki bin on iki tarihinde Facebook üzerinden yaptığı açıklamayla Batarya Records'tan ayrıldığını duyurdu. iki bin on üç yılında çıkardığı Rammstein albümünde Ceza ve Sansar Salvo gibi Türkçe rap müziğinin önemli isimleriyle çalışmıştır. iki bin on dört yılında kendi stüdyosunda olan Hip Hop Jobs'u kurdu. yirmi Kasım iki bin on beş tarihinde dokuz sekiz Müzik etiketiyle ilk bandrollü albümü olan Mikrofon Show'u çıkardı. yirmi beş Aralık iki bin on altı tarihinde O Ses Türkiye yarışmasına katıldı ve çeyrek finale kadar yükseldi. on Ağustos iki bin on sekiz tarihinde Sony Müzik etiketiyle ikinci bandrollü albümü olan Element'i çıkardı. YouTube'da şarkılarını Hip Hop Jobs kanalından ya-, yayınlamaktadır. Yaşamak Öldür adlı şarkısı YouTube üzerinde on sekiz milyondan fazla izlenmiştir.